Doğrudur, bu Antep'te uygulama
Şey, Şahin gelir o zaman.
Bulunduğumuz gün itibariyle yılbaşına bu gün itibariyle, bu gece itibariyle giriş yapacağız. Tedbirlerimiz, denetimlerimiz devam ediyor. Bütün sürücülerimizden dikkatli, duyarlı bir şekilde trafikte sürücüler başta olmak üzere yayaların ve bütün yol kullanıcıların dikkatli ve kurallara uymalarını bekliyoruz ve istiyoruz. Denetimlerimiz, yılbaşı tedbirlerimiz bugünden başlamak üzere ayın dördüne kadar devam edecek. Mevsim itibariyle de kış tedbirlerimiz devam ediyor. Kış tedbirleri kapsamında kış lastiği kullanma zorunluluğu olan, takmak zorunluluğu olan sürücülerimizden de bu kurallara ve e, uyarılara dikkate almasını istiyoruz ve bekliyoruz. Denetimlerimiz yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün devam edecek. Bizim trafikteki anlayışımız bir can kaybının bile fazla olduğu bir anlayışla vatandaşlarımızın ulaşacakları yerlere sağ salim ulaşmalarıyla alakalı bütün tedbirlerimiz, denetimlerimiz aynı mantık ve anlayışla devam ediyor.